Merhabalar, Naciye Güneş ben. İskenderun Sahil Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Müdüresi. Çay tadında başlamak istedim sizlerle, müsaadenizle. Çünkü sıcak bir sohbet. Niye mi? Kütüphane benim için evim kadar sıcak, evim kadar derinlik kazandırdı hayatıma. Bütün hayatım cumartesileri dahil olmak üzere hep kütüphanede geçti. Tabii o zamanlarda hani çok kitap bulmak mümkün değildi. Her an istediğimizi sizler kadar bulamıyorduk. Her şeye yetişemiyorduk. Ve kitap satın almak da bir hayli zordu diyelim açıkçası. Ve her cumartesi, her cumartesi emin olun kütüphanede zaman geçiriyorum. Derslerime faydası oluyordu. Ayrıca benim için gerçekten bir limandı. Neden mi? Sığındığım bir, e, sığınmak istediğim bir yer ararsın. Mutlu olmak, kendinle baş başa kalmak, kendini keşfedebilmek. İşte ben orada kendimi keşfettim. Kütüphanede çalışanlar da çok destek oldular. Çok teşekkür ediyorum onlara. Her aradığımız kitabı, her aradığımız konuyu bizlere o kadar güzel rehberlik yaptılar ki o abla ve abiyi unutamıyorum. Mesela hayatımda çok önemli yer taşır benim için, mihenk taşıdır. Bakıyorum şöyle bir günüm, geçmişten günümüze, kütüphaneye ne kadar sıklıkla gidiyorsunuz ya da gidiyoruz. Biz gidiyoruz da siz gençler ne kadar gidiyorsunuz merak ediyorum. Çünkü kütüphane hep ya sıkıcı duvarlarla kaplı, sürekli üst üste binişik kitaplar var, hava alınmayacak yermiş gibi görülüyor. Oysa ki değil. Çünkü bilimi, çünkü insanlığı, çünkü kendi denizinizdeki sizi keşfetmenizdeki tek çözüm eşittir kitap. Lütfen kitaplarımıza sahip çıkalım. Kitaplarımızı önemseyelim. Zekamızı geliştirir. Bizi biz kılan özelliklerin tamamını orada bulmamız mümkündür. Beni ben yapan, şu andaki odak noktası olduğum noktada başarıya ulaşmamda ki sağımda solumda her yerde kitapları görebilirsiniz. Mutlaka hani dönüp dönüp okuyorum, paragrafları okuyorum, kitapları okuyorum, makaleleri okuyorum. Başarımın yüzde doksan sekizi buna aittir.
Ama şu da var tabii ki, günlük gazete giren bir ailede büyüdüm. Rahmetli babacığım o kadar güzel bir bulmaca çözücü ve kitap okuruydu ki anlatamam. Günlük gazete en azından iki tane giderdi. Kitabın kokusunu kokladığınızda o kokuyu öyle bir almak istiyorsunuz ki alışkanlık yapıyor. İşte ben dijital gazetecilik, dijital kitap okumayı sevemedim. İlla ben kitaplara dokunmalıyım. İlla ki kokusunu almalıyım. Böyle bir şey kütüphaneye ve kitaplara sevdalı olmak. Buraya gelmemdeki mihenk taşı kütüphanedir demiştim. Peki nasıl yani? Ne demek? Nasıl geldi? Kütüphane aldı beni buraya oturttu. Sen Naciye Hanım müdür olmalısın mı dedi. Hayır. O limanda var olan kitapların içindekiler beni teşvik etti. Okuduğumuz, araştırma yaptığımız konular belki de yoksunluktandı. Belki de bir an evvel böyle bir parmak ucuyla dokunduğumuz dünyayı avuçlarımıza sığdıramıyorduk. Ama emin olun ki halen o kitaplardan faydalanıyoruz. Hala biz o bir parmak sonrasında bütün dünyanın kitaplarına ulaşabileceğimiz, bütün kütüphanelere ulaşabileceğimiz noktadan daha aciziz. Çünkü o kitaplardaki ayrıntılar sayesinde buradayım ben. Emin olun, deneyin, kendinize şans verin. Bu noktada şansı bu kısa soluklu üç aylık, beş aylık, altı aylık kalkınma planı gibi düşünün. Orada var olan insanlarla tanışıyorsun. Oraya gelen insanların yaptıklarıyla edindikleri tecrübelerden istifade etmeye çalışıyorsun. Ben nasıl üniversiteye gidebilirim? Ya da ben hangi üniversiteyi okumalıyım? Ya da niçin okumalıyım? Ben neyi yaparsam mutlu olabilirim? Meslek edindirmede birebir banko yer kütüphanemdi benim. İskenderun İlçe Halk Kütüphanesi, İskenderun Çocuk Kütüphanesi'ne ben buraya gelmemdeki hayatımı borçluyum.